Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere almam gereken mesaj, bugünün mesajı nedir açılımı yapmaya karar verdim. Hepimizin zaman zaman zor zamanlar olabiliyor, bazen çıkmazda kalabiliyoruz, hepimiz insanız. Bakalım bugün için almamız gereken ilahi evrenden gelen mesaj nedir? Oh, kartlar kayıyordu. Sanırım birçoğumuzun birçok sıkıntısı var. Hemen şöyle kartları karıştıralım. Bugün evrenden almam gereken mesaj nedir? Yoğunlaşalım bakalım. Evren bize ne öğretmek istiyor şu anda? Yaşadığımız sıkıntılarla ilgili bilmem gereken ne var? Nerede yanlış yapıyorum diyen arkadaşlar için açıyorum bu açılımı. Evet. Hemen bölelim. Bakalım. Bugün almam gereken mesaj nedir? Aklımdaki kişi açılımı yapmayacağım bu sefer. Anlık olarak kartlarımızın bize vermek istediği mesajı herhangi bir durumla ilgili olabilir. Bakalım ne söyleyecek. Enerjilerinizi gönderin arkadaşlar. Evet, seçiyorum kartlarımı. Okey. Evet arkadaşlar, birçoğunuz bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz hayatınızda. Maddi ya da manevi olabilir. Zorlukların üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Güçlü bir karaktersiniz. Bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorsunuz demek istediğim gibi. Ama böyle hayatınızda böyle bazı kişiler ya da bazı durumlarda böyle kandırılmış olabilirsiniz. Yani iki yüzlü davranılmış olabilir ya da iki yüzlülük olan olaylar olmuş olabilir diyor. Sahte insanlar olmuş olabilir hayatınızda diyor. Ama diyor bu bir dönüşüm diyor, değişiyor diyor. Değişeceğini söylüyor bu durumun. Gelişen bir süreç var şu an bu konuyla ilgili. Ve biraz böyle siz yastasınız, üzülmüşsünüz bu konudan dolayı. Acaba kayıp mı ettim diyorsunuz, düşünüyorsunuz. Hani ben mi yanlış yaptım, keşke yapmasaydım diyorsunuz kendi içinizde. Ama yeni bir sayfa açacaksınız. Yepyeni bir sayfa açılacak hayatınızda. Yeni bir mutluluk kapısı olacak sizin için. Ve kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Göze geliyorsunuz. Dikkat edin. Kartımın vermek istediği bir mesaj da bu oluyor burada. Ve unutmayın ki sizler birer imparatoriçesiniz arkadaşlar.